Evet, bugün 20 Aralık Pazar. Sokağa çıkma yasağı var. Ama benim özel bir sebepten dolayı iznim var. Şimdi dışarı çıkacağım. Hazırlanıyorum ve boş sokakların tadını çıkartacağım işimi hallederken. Bu anları da ölümsüzleştirmek istedim. Evet, burada araba gelene kadar biraz motorun ısınmasını bekleyebilirim. Hava 10 derece. Evet, 40 derece oldu. Yükseliyor. Yavaş yavaş yolumuza koyulalım. Muhtemelen polis çevirmelerine takılacağız. Yapacak bir şey yok. İzin belgemizi gösterip devam edeceğiz. Soğuk havada şortla çıkmış dışarı. Vallahi arkadaşlar, yollar böyleyken o kadar çok dışarıda gazcılar dolaşıyor ki birazcık böyle basmaya meyilli bir insanla yan yana geldiğiniz zaman yol da boş zaten. Kendinizi tutamayıp <laughs> basma eğiliminiz varsa direkt basıyorsunuz zaten. Birçok kez aynı durumla karşılaştım bu sokağa çıkma kısıtlamalarında sokak boşken, özellikle yani sürat yapılabilecek E5 olsun, otoban olsun. Tabii sürat yapılabilecek derken aslında yasal limitlerin içerisinde olmak lazım. Fakat insanlar kaptırıyorlar kendini. Bu bir gerçek. Polisler çeviriyor yine. Evet, yol serbest.
Bastım mı da gidiyor namussuz ya. Kuvvetli makine yani. Çok kuvvetli makine hem de. 200'ü çok kısa bir süre içerisinde görüyorsun. 100-200 deneyebilirim bu arada. Hiç denememiştim. Kayıttayken ilk defa bir deneyeyim aslında. Önüm boşken. Yani deneyebilirim belki burada. 100'e geleyim. 1, 2, 3. 200. 240. Gidiyor yani. Hatta videoda gözüktüğümü bilmiyorum ama 230-240'da arka geliyor yani. Yine polis. 250. Evet, buradan çıkmam lazım. Ya normalde işte kaç dakika sürdü bilmiyorum ama yani 3-4 dakika falan desen Göztepe'den çıktım, Küçükyalı'ya geldim. Yani yollar boş <laughs> olunca böyle gitmeyle bu dakikalar erişilebiliyor. Yani benim yaptığım şey doğru değil tabii ki ama normal bir akşam trafiğinde ancak belki bir saatte gelebiliriz oradan buraya.